Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Şu ha, hacca mı gitmişim sana hacı söylüyor.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Ramazan'da.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Haziran ayında yapıyor. Haziran ayında yapılıyor, Temmuz'da geliniyor.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Ramazan ayında.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır? Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Her ayda yapılır yani.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Kurban Bayramı'nda.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Ramazan ayında.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır? Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Bismillahirrahmanirrahim. Hac ibadeti hangi ayda yapılır? Ramazan mı diyeyim, kurban mı diyeyim? Ha bu şey mi? Hangisini soruyorsun? Dini mi söyleyeyim sana? Dini. Dini. O neydi lan? Hangi ay oluyor? Muharrem mi oluyordu? <laughs> Muharrem miydi lan o? Bilmiyorum. Hangi hangi ay hangi ay oluyordu?
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Ramazan ayı üç ayda Şaban, Ramazan, ondan sonraki ayda yapılır işte. Hangi ay oluyor? Haziran. Haziran'da yapılır.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Kurban ayında.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Hac ibadeti Ramazan'dan sonra yapılır başka?
Ramazan'da.
Hac ibadeti hangi ayda?
Ramazan'da mı?
Hac ibadeti hangi ayda yapılır? Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Oho, biz, onu, biz onları geçtik, hiçbir şey yapma. Bizim onlarla...
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Hac ibadeti hangi ayda yapılır? Hangi ayda yapılır? Hac ibadetinin belli bir ayı yoktur. Tamam. Mesela Ramazan ayı hangi ayda Ramazan ayını iştirak ediyoruz, icabet ediyoruz? Onun cevabını sen bana ver, ben de bunun cevabını vereyim sana. Tamam.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Ramazan ayında.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Kurban Bayramı'nda.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Hac ibadeti hangi ayda bilmiyorum işte.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Hangi, hangi ayda? O şey e, ne unuttum ya şey hacca gidenlere o zamana.
Hac ibadeti hangi ayda yapılır?
Hac ibadeti. O, camiden geldik <laughs> ama yolda e, Ramazan'dan e, şey Kurban Bayramı'ndan bir ay önce.